Ben çok merzale giderdim. Benim oğlan kızım öldü. Kocam öldü, kimsem yok idi. Küçük çocuklarım var idi, yetimler, oğlum kaza etti. Ben çok ağlardım, Kur'an'a, kendi Kur'an'a sığdım. Hocanın yanında. Camiye geldim, öğrendim.
Zor oldu mu?
Zor olmadı. Ben çok ağlardım, Kuran bana iyi geldi. Şifaat verdi bana. Benim torunlarım 2 tane okumuş. Biri hoca, biri hafız. He, ben o yetimleri hepsi büyüttüm. Kim okudu, kim okumadı. Ben cahil kaldım. Benim anam babam yok idi. Ben medrese, okul, yani bir şey görmedim, burada gördüm. Burada Kuran'da öğrendim. Hocalara, insanlara baktım, öğrendim.
Adım Neşe Ertem, Halk Eğitim'e bağlı Kuran kursu hocalığı yapıyorum. 8 yıldır da bu binadayım. Zozan teyzemiz 73 yaşında. Aslında 5 sene önce geldi kendisi. Bayağı gayretliydi. Tabii biraz zorlandığımız zamanlar da oldu ama kendi gayretinden dolayı bayağı başardık. Bugünlere geldik. Kuran öğrenmeyen öğrencim kalmadı çok şükür. Yaş aralığı yani 18'den 70 yaşına kadar ya da 75 yaşına kadar var öğrencim. En son geçen sene gelen bir teyzemiz vardı. O yok, o da 80 yaşında öğrendi Kuran-ı Kerim'i. Zozan teyzemiz öğrenmekle kalmadı. Bir de Yasin'in 4-5 ayetini de ezberledi. Halen de ezberlemeye devam ediyoruz kendisiyle. Tabii okuma yazma bilmiyor. Burada biz öğrenciler olarak ona hep beraber şey öğretiyorlar. Okuma yazma da öğretiyorlar. İsmini yazmasını, harfleri yazmasını falan gösteriyoruz. Çok ona da hevesli. İnşallah bir de okuma yazma öğrenecek.